Şakacı bebek başlıyor.
Evet canlar, küçük bir bebeğin yaptığı şaka oyunlarını oynayacağız.
Yes.
Oyuncu aile.
Evet canlar, şimdi bak dostum, bu bebiş var ya, bu bebiş bu birazcık yaramazmış.
Ay, ay sen yası tatlısın.
Ya oyunu tam bilmiyorum ama tanıtımında şey diyor, bebeğin şakaları diyor, tamam mı? Bakalım neymiş şakaları.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne al diyor? Bunu al diyor.
Bu ne? Vazo. Vazoyu aldık, ne yapacağız vazoyu?
Hayır, vazoyu aşağı atacağım deme.
Hayır dostum, niye aşağı atacağız vazoyu? Bence şöyle yönlendireyim, zor yönlendiriyor.
Aa, bir şey diyor bak, bir yer, bir yer gösteriyor.
Bu ne?
Aha, gitti vazo.
Vazoyu niye aşağı attı? Niye aşağı attı? Şaka, şaka mı?
Şaka.
Bu şaka değil dostum, bu böyle şaka değil.
Şaka.
Bu böyle şaka olmaz. Sen öğretmemişler kimse şaka nasıl yapılır diye.
Şaka. Ama bu daha bebek, nereden bilsin atılmayacağını?
Tamam dostum da kumandayı aldık.
Anne, anne, hayır, hayır.
Annesi kovalıyor bak. Kaç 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 kaç.
Ben daha yeni yürümeye başladım, hayır.
<laughs> Ne yapacağız kumandayı?
<laughs> Eyvah. Attı. Anneye bak.
Bu bebeğe kim öğretti bu şakalar? Canlar, bir bebeğin yapmaması gerekenler oyunu olmuş bu.
Anne.
Bu nasıl şaka?
Bence de.
Bunun yapımcısı niye böyle bir oyun yapmış?
Ama bu bebek nereden bilsin yapılmaması gerektiğini?
Dostum hayır. Anne babası buna söyleyecek. Babası ne yapıyor?
Ama söylememiş. Tableti aldı.
He o tab... Yakalandı. Babası yakaladı. <laughs>
<laughs> İyi oldu.
Dostum bunu bırak da biraz benimle oyna. Şu tablete bakıyorsun.
Ay, hayır.
Sabahtan akşama kadar tablete bakıyorsun. Bırak benimle oyna. Birazcık benimle oyna.
Bırak. Bırak benimle oyna.
<laughs> Birazcık benimle oyna.
Ay.
Ne yapacağım bunu?
Eyvah.
Hem tablet gitti hem telefon gitti. Biri, biri şu bebeği alabilir mi? Nerede? Şuradan. Nerede?
<laughs>
Bebeği alsınlar şuradan. Bu bebeği alın ya. Bu niye böyle şeyler yapıyor?
Bu bebe, bebeğin şakaları biraz e, kaka olmuş.
Şaka falan değil dostum. Böyle şaka mı var? Ne yapıyor bu?
Aha, anne bakıyor, anne bakıyor. Dur, ne yapacaksın?
Yakalıyor mu bizi böyle görünce?
E görünce alıyordur seni.
Ay, özür dilerim.
Aa, bak aldı, gördün mü? Gel bakayım buraya dedi.
Yakaladı götürdü. <laughs> Aynen. Dostum bebekte problem var. Ne yapacağız şimdi?
Evet bu ya bak.
Klozete niye gidiyoruz? Klozetten su doldurduk.
Nereye? Babaya verme sakın, baba içmez onu, içirme.
Ama sen bebek nereden suyu getirdi? Bakmadan iç, içmezsin ya. İçmezsin ama dostum ya.
Bebeğim.
<laughs>
Bak bebeğim, bak sana anlatmam gereken çok şey var.
Bu bebeğin bak bu bebeğin arkadaşlarına bir dikkat edin. Bunu nereye gönder, parka falan bırakıyorsun, bu kötü arkadaşlar edinmiş. Nereden öğrendi bunları bebek?
Ne aldı? Ne aldı?
Muz aldı sen. Muz mu bu ne? Ay ay kaç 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 kaç.
Baba baba gördü baba. Kaç kaç, yakalanacaksın.
Kaç güzel güzel güzel. Ya sen şu oyuncaklarla oynasana, muzu ne yapacağız?
E buraya vazoya mı atacağız?
Muzu ne yapacağız? Hayır.
Vazo kırıldı.
Bu bebeğin oyun anlayışı anne babayı çileden çıkartmak. <laughs>
Bence de öyle. Bebek e, doğuştan şakacı doğmuş.
Ya da bu bebek olmayabilir. Bak emin miyiz bunun bebek olduğuna?
Yani Hint fikirleri var, doğru.
<laughs> Babasının donunu aldı. Ne yapacak?
Aa, havuza yakalandık aynen.
Yakalandık. <laughs>
Havuza girmesini engelliyor.
Babasının hayır donunu aldı. Babası banyo yaparken dediğin gibi şortunu aldı.
Şortunu aldı. Tam işte.
<laughs> Donunu aldı.
Şortunu aldı da tam nereye götürecek? Ay baba kaydı düştü.
Adam bir de kaydı düştü. Hay ya şu çocuğu bir alsın. yüz elli beşi arayın. Bu çocuğu alsınlar. yüz elli beşi arayın.
A- anne koşarak gelmeye çalışıyor ama kaç.
Hayır kaç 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 kaç. Şortu aşağı mı atacak?
Nasıl da hızlı. Eyvah. Gitti rezidansın tepesinden aşağıya şort düşüyor.
Siz bu çocuğu biraz şımartmış olabilirsiniz dostum. Bu çocuk bu çocuk bunlar nereden öğrendi?
Bence de.
Bu çocuk <laughs> bu çocuk bunlar nereden öğrendi?
Bak her şeye izin vermeyin.
Ha, TikTok çekiyor.
Ya Lili, Ya Lili ya.
Aldık dedik TikTok çekme benimle oyna dedik, kaçamıyorum. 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 Hayır hayır kaçamıyorum.
Eyvah, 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 Eyvah kaldın orada.
Yakalanmayacağım. Fake attım oradan. Takıldım ya. Takılmasam kaçardım. Burada TikTok çekerken bundan alıp kaçmamız lazım.
Bak, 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 danslar, Danslara bak. Ne, ne değişik tipler bunlar ya. Kaç.
Hayır.
Nereye
Ver diyor, yarım kaldı diyor. Canlı yayınım açık kaldı diyor şurada.
Ay düşünsene canlı yayında bebek <laughs> telefonu alıp kaçıyor.
Hayır. Dostum,
İyi, iyi TikTok'ta iyi şey yapar bu.
İzlenebilir diyorsun.
İzlenir.
Dostum sen ben buradan nasıl kaç? Arkanı döner misin? Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şuradan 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 şuradan.
Kaç, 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 kaç.
Bunu aşağı atma ama lütfen.
Kenardan, kenardan, kenardan. Hayır gitsene.
Bunu ne yapacağız?
Gitsene çok yaklaştın.
Bunu ne yapacağız? Bunu nereye atacak?
Hii, adama attı.
Adamın hiç suçu yoktu. Orada akıllı akıllı yatıyordu. Olan adama oldu dostum.
Bu hikayede yanan adam oldu.
Bence de dart şeyi bulduk. Ee, atacak şey bulduk.
Ha, e, ne yapacağız?
Bunu ne yapacağız?
Kime atacağız?
Hiç bilmiyorum.
Hayır görmeyin bizi.
Ay şişme yatakta yatan adama atacağız. Havuza düşecek.
Ama hayır.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir bebek ne yapması gerekiyorsa onların hepsini bu oyunda anlatmışlar dostum.
Bak yapmaması gerekiyor.
Yapmaması gerekiyor. Köpüş.
Hayır. Hayır buna bakmak istemiyorum.
Bu çok... Aa saklanabiliyoruz. Bak gördü ya diyor, saklan diyor. Bak gördü, saklan. Bir şey yok, ben yok.
Anam.
Çok yakındayken <laughs> çok yakındayken kalkmışız.
Geçerken yakalandın.
Tam biraz beklememiz gerekiyormuş. Bak yakalandık, hemen saklanacağız. Tamam saklandım. Güzel.
Evet bir gitsin.
Ama heh, güzel.
Tamam kaç kaç kaç
Tamam tamam kaç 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 dönecek.
Arkanda. Ya ama elini alırsan senin elin de batar çocuğum.
Dönünce saklanacağım hemen.
Görüş alanına girdin.
Dostum çıkar mısın buradan? Güzel. Ne yapacağım?
Bir koştu bir geri gitti.
Havuza mı atacağım?
Hayır ya.
Hayır. Bu, bu bebek neye maruz kaldı? Bu bebek kimse ilgilenmemiş bunda. Bu sorun var bebekte. Acilen psikoloğa gitmesi lazım.
Bence de bu psikolojisi bozuk biriyle aynı anda büyümüş olabilir.
Bence de parktaki arkadaşı biraz bunun şeyini etkilemiş. Gözlüğünü al diyor. Nasıl alacağım? Aldım. Aldım, bu benim gözlüğüm olsun. Bu benim gözlüğüm olsun. bu benim gözlüğüm olsun.
Amca sen nereye kovalıyorsun? Kimi kovalıyorsun sen orada?
O gözlüğü aldık ya, gözü görmüyor.
Görmüyorsun ama bu güneş gözlüğü nasıl görmüyorsun?
<laughs> Bilmiyorum. Gözlüğünü aldıktan sonra böyle oldu canlar.
Evet aşağı atıyoruz.
Bir de alkış yapıyor bak.
Rezidansın tepesinden bir şort düşüyor, bir gözlük düşüyor, bir deniz yatağını da atarsak aşağıya artık aşağıdakiler plaja gidebilir.
Aynen. Arkadaşının elinden dondurma aldı.
Aa, ağlıyor.
Bence parktaki yaramaz çocuk bu, biliyor musun? Parktaki yaramaz çocuğu arayalım diyoruz ya, bence bu direkt.
Aynen işte neden?
Bunun direkt bakıma <laughs> ihtiyacı var arkadaşlar. Bak çöpe mi atacak?
Ay evet ya.
Mesela bunun amacı ne? Niye arkadaşın dondurmasını alıp kendin de yemiyorsun, çöpe atıyorsun? Bunun gerçekten sorunları var.
Evet bu çocuğu bir şeye almamız gerek.
Kediyi aldı. Kediyi öyle tutma, canı acır dostum ya.
Aa, ne yapıyor?
Bir diyorum ya, bir gerçekten bir çocuk nasıl olmaması gerekiyorsa onu anlatmışlar, tamam mı?
Kapat kapat kendini, kapat kapat.
Bir çocuk nasıl olmaması gerekiyorsa tamamen o olmuş yani.
Ee, ne yapacağız? Aa, bunların arasına atacak kedi. Bunlar da korkacak. <gasps>
Bunun çocuk olduğuna emin değilim ben gerçekten cana. Bu çocuk diyorum ya, ne kadar yapmaması <laughs> gereken şey varsa hepsini yaptı.
Bakınız. Bakınız canlar. Çocuklar böyle olmaz.
Kesinlikle çocuk dediğin güzel oynar, eğlenceli davranır.
Bu oyun itibariyle böyle bir yaramaz bir çocuk yapmışlar.
Bu oyun bile değil bana sorarsan.
Aynen bu.
Oyun derken yani bu çocuğun yaptığı şaka sanıyor, kendi yaptık.
Hayır hayır.
Kendi yaptıklarını şaka sanıyor ama yakalanmayacağım. Ne yapacak arkadaşlar? Bak oynayalım diye arkadaşına top götürdü.
Al ama canı acıdı.
Evet, karşı tarafa empati yapman lazım dostum. Canın acıyacağını düşünmen lazım.
İşte bu oyun olduğu için, yani şu an yaptığımız şey bir oyun olduğu için şimdilik bir şey söylemiyorum. Ama bu çok yaramaz. Havai fişeklerle falan oynanmaz.
<laughs> Hayır, tabii ki ben bile korkuyorum.
Çok yaramazsın.
Ne <laughs> yapıyorsun dostum? Bir dakika. Buradan nereye gidiyorsun?
Nereye?
Buradan tam gökdelenin tepesinden havai fişek mi atacak?
Aa, şey doğum günü kutluyorlar.
Ama bence yanlış anladı. Doğum gününe ben de havai fişek atayım dedi. Masaya attı, masa patladı.
Ya masaya da atmazsın yani.
<laughs> Yani bence de.
Hava, bak hava iyi. Fişekse bu, havaya atman lazım.
Havaya atman lazım. Bu ne, eline kutu aldı. Bence yavaş yavaş iyi olacak bu çocuk. Ne diyorsun?
Büyüdükçe iyi mi olur diyorsun?
Bilmiyorum. Yavaş yavaş anlayacak.
Zannetmiyorum. Yedisinde neyse yetmişinde o demişler.
Şu an hayır, şaka yapıyor şu an. Bu ne? Çocuklara ne yaptı? Hayır. Sürpriz kutu oyuncağını açtı. Onun içinden de palyanço çıktı.
Palyaço da çirkindi bu arada.
Aynen, çocuklar da rahatsız oldu dostum. Görmüyor ya, hayır hayır. Bundan sonra yavaş yavaş bence akıllanacağız. Bak tamam. Ben güveniyorum sana.
Dart şeyini aldı yine.
Çok da güvenemiyorum. Büyüdükçe akıllanacaksın diye düşünüyorum.
Aa, saklanamıyorsun.
Attım.
Aha. Annenin topunu patlattı.
Pilates topunu patlattı. <laughs> Ama diyor ki pilates yapma diyor.
Eyvah.
Benimle oyunlar oyna diyor.
Ya tamam bak ilgi istiyor olabilirsin. Ama bu bu şekilde olmaz.
Ama bunu söylemen lazım. Konuşamıyorsun da gulu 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 de.
<laughs>
Kaç kaç. TikTok çekme benimle ilgilen. TikTok çekme benimle ilgilen.
Diyor kaç.
Ya. Bak babası da orada spor yapıyor. Kimse benimle oynamıyor. Kimse benimle oynamıyor. Kimse.
Alın size al. Belli oyna dedi vurdu.
<laughs> Hayır. Dostum dediğim gibi değişik değişik fikirleri var bu. Bu büyümüş de küçülmüş.
Yaramaz. Ya bu bir yaramaz çocuk.
Büyümüş, şakaları öğrenmiş, küçülmüş. Bu ne yapacak?
Diye gidiyor.
Yakalandık.
Bir de fake attığım zaman düşüyorlar.
Ay bir şey taktı düştü.
Bu direkt artık balona falan atmıyor.
Aa! Aa!
Dart iğnesini insanlara falan atmaya başladı.
Aa, çok feci. Yaramaz bebek. Buna bir isim bulalım.
<laughs> Bence de buna bir isim bulunması gerekiyor. Tuvalet pompasını mı, temizlik şeyini aldı, fırçasını. Nereye götürüyor?
Ama ne yapacaksın?
Bilmiyorum nereye götürüyor. Bu bebekten artık her şeyi bekliyorum ben.
Aa!
Diyor mu bu bebek bile <laughs> değil. Artık kafasında da şey şapkası var. Deli şapkası var.
Neydi? Yaramaz.
Kahve.
Ee, aldın.
Şakacı bebek.
Şakacı değil. Bu bildiğin yaramaz bebek.
Bence de yaramazlığı falan çıkmış ya, bu sinsi bebek <laughs> harbiden.
Ya. <laughs> Daha da çirkinleşiyor diyorum.
Bak gidecek şeye atacak ya. Ne güzel boyuyordu. Hayır dedi, o kadar uğraştım dedi, boyamıştım dedi.
Resmi mahvetti.
Canlar son kez bu bölüme bakacağım.
Aa, köpek ısırsın seni.
Kaç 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 ne yapacağım?
Aa, köpek kovalıyor bu sefer.
Köpeğin şeyini, kemiğini de işe dahil ettim.
Ya var ya köpek. Eyvah.
Vazoyu kırdık. Canlar yani bir bebeğin olmaması nasıl olmaması gerekiyorsa, nasıl olmazsa onu göstermiş olduk bu oyunda. Bence çirkin bir oyundu.
Ama nasıl seviniyor bak. Attı, çok seviniyor.
<laughs> Bu tarz oyunları sık sık görmek istiyorsanız Oyuncu Aile kanalına abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve güzel bir beğeni atmayı sakın ama sakın unutmayın.